Yeni videomdan merhabalar. Ee, bir gün iki saatlik yolculuğuna gidiyoruz e, kardeşimle. Neden? Çünkü küçük bir köpek alacağız. Ee, kardeşim e, çok istedi bu köpek türü. Ben aslında bu türü istemiyordum ama kardeşim çok sevdi. Onun için e, almaya gidiyoruz. Yanımdaki kardeşim de Mehmet.
Merhaba.
Arabayı o kullanıyor. Bakalım size e, göstereceğim yolculuğu falan, e, köpeği falan göstereceğim. O zaman görüşürüz köpeği aldığım zaman. How many hours left?
Uh, fifty minutes.
elli dakika kalmış. Bu da köyler böyle e, tarım yapıyorlar.
Üzüm, üzüm ağaçları.
Üzüm, üzüm ağacı mı?
Yeah, I think üzüm yeah.
Galiba üzüm ağacı. Böyle. Çiftçilik var burada. Bayağı çiftçilik oluyor Avustralya'da. What is that? That little dog looking thing.
It's the house, that's the house.
No, there's like a llama looking thing there. On your right, you're gonna see it. It's not a horse. Adamlar köyde yaşıyor. Look, look, on the right. Wait, I saw something that was not... Oh my god, these people breed chihuahuas in this freaking house.
Look at that. You see that tree?
Oh my god, Mehmet, there's, Mehmet, there's, there's this.
Those kaiser tree there.
Oh, ceylanlar var.
Can you see me?
Yeah, I'm trying to.
Okay.
Şimdi eve gidiyoruz. Köpeğimizi aldık. İki saat yolumuz var. Şu an Mehmet kullanıyor ama büyük ihtimal ben de kullanırım arabayı. Seçemedik aslında. İki tane değişik bir tane vardı, beyazı vardı ama bunu seçtik.
<laughs> What? Hello. Daha bir saatimiz var. Şimdi Mehmet'le yer değiştireceğiz. Ben arabayı kullanacağım. O da köpeği tutacak. Ne kadar tatlı. Bakın ya. Yerim ben seni. Uykusu bayağı geldi. Uyuyamıyor mu? Korkuyor arabadan. Böyle bir yerde durduk. Burada böyle tuvalete gidebiliyorsun. Ve arabalar dinlenmesi için böyle e, uzun yolculuklarda, sonra trucklar da oraya gidiyor. Hello. Hello. Come on. Come on. Come on.
Neş yeah?
Sana yürüyüşe gideceğiz. Ee, ilk defa götürüyorum. Kardeşim Mehmet dedi ki çok zor. Ee, her şeyi ısırmaya çalışıyor. Yürürken bakalım. <laughs> Come on. Gel. Come on, let's go now. <laughs> Yoruldun mu? Gelmek istemiyor. Bakın. Hadi gel. Inside. Come on. <laughs> Hadi içeriye. Tamam gel yürüyüşe gidelim gel. Gel. İçeriye gel. Eve gidelim. Eve. <laughs> Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, umarım sevdiniz. Ee, abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.